Merhaba Yay Burcu ve yükselen Yay Burcu olanlar. Aralık iki bin yirmi birin astrolojik etkilerini burcunuza göre değerlendirmek üzere bu videoyu çekiyorum. Bu ayın dört tane etkisi var ve bu dört etkinin dördü de gerçekten önemli etkiler. İlk etkimiz Satürn-Uranüs karesi. Bu ikili zaten hani sene boyunca da etkisini gösteren bir etkiydi. Ee, üçüncü kez ve son kez e, kare açı içerisine girecek bu ikili. O yüzden kritik. İkincisi e, güneş tutulması var. Bu tutulma Yay burcundaki son tutulma olması sebebiyle mühim. E, tam güneş tutulması olduğu için daha da mühim ama sizin burcunuzda olduğu için bu sizi daha da etkileyecek bir tutulma. O yüzden sizin için bayağı önemli. Ee, İkizler Burcu'nda bir dolunayımız var. Bu dolunay aldığı görünümler sebebiyle oldukça önemli. Aralığın en önemli olayı bence e, Venüs gerilemesi olacak. Şimdi bunların size olan etkilerinden bahsedelim. Satürn-Uranüs karesiyle başlayalım. E, bu ikili az önce dediğim gibi hani e, sene boyunca kendi etkisini göstermişti. Size olan etkilerini ben e, Haziran videolarımda paylaştım. Onu izleyebilirsiniz kendinize hatırlatma yapmak için. E, ama burada da bahsedecek olursak e, özgürleşmek istediğiniz alanlarda sorumluluk almanız gerektiğini gösteren bir etki aslında bu. Ee, Uranüs'ün bulunduğu ev konumuyla alakalı e, çeşitli özgürleşme ihtiyaçlarınız var ve bu özgürleşmelerinizi ancak sorumluluk aldıktan sonra yaşayabileceksiniz manasına geliyor. Bunlar e, günlük rutin, mücadele, sağlık ve iş alanları. Yani hayat sizden bir rutin, bir düzen kurmanızı istiyor aslında bu dönemde. Ya da sizi psikolojik olarak üzen, yoran, e, sıkan mücadele konularınızı artık çözüm getirmeniz gerekiyor. Sağlığınıza bu dönemde dikkat etmeniz gerekiyor. Sağlığınıza daha çok önem vermeniz gerekiyor. Ya da işle alakalı hani belli başlı problemleriniz, sıkıntılarınız varsa e, bunları da çözmeniz gerekiyor. İşte iş arkadaşlarınızla, yöneticilerinizle, patronlarınızla probleminiz varsa ya bunu çözmeniz gerekiyor ya da artık bu iş yerinden çıkmanız gerekiyor bu dönemde. Şimdi tutulmaya gelelim. E, güneş tutulmaları kuvvetli başlangıçları getirir. E, etkisini altı ay kadar hissederiz. E, bu tutulma dört Aralık tarihinde sizin burcunuzda e, on ikinci derecesinde gerçekleşiyor. Yay burcunun e, birinci evinizde gerçekleşiyor. Şimdi altı ay kadar etkili dedik. Yani Aralık'ı takip eden altı ay içerisinde birinci ev konularınızda taptaze bir başlangıç enerjisi var. Bu bedeninizle, kişiliğinizle ya da hayatınızın herhangi bir alanıyla alakalı olabilir. Çünkü birinci ev her şeydir aslında. Yani bu dönemde aslında bedeninizi, kişiliğinizi, kimliğinizi, dışarıya kendinizi nasıl yansıttığınızı değiştirebilecek etkilere sahipsiniz. Yeni bir gardırop değişikliği, yeni bir kıyafet, yeni bir saç, sakal, e, giyim tarzı, e, yeni kıyafetler ya da yeni kişiliğiniz e, var bu dönemde. E, kendinizi değiştiriyorsunuz, olduğunuz kişiden daha farklı bir insan olma yoluna doğru gidiyorsunuz. Ya da hayatınızda herhangi bir konuyla alakalı para, iş, aşk, eğitim, e, borç, ameliyat, zor meseleler, artık bunlar her neyse sizin hayatınızda şu an önemli olarak gördüğünüz, bunlarla alakalı taptaze bir başlangıç enerjisi var.
Ee, şimdi bu tutulmanın etkilerinin e, incelenmesi için o esnada diğer gezegenlerin birbirlerine yaptığı görünümler mühimdir. Bu tutulmaya Merkür eşlik ediyor. Ee, bu da sizin aslında hızlı pratik olduğunuzu gösteriyor ama zararlı tarafından bakacak olursak çok fazla düşünebilirsiniz. Ama bu e, Güneş, Ay, Merkür üçlüsü Şiron'la güzel bir görünüm içerisinde. Bu da aslında bu tutulmanın sizi şifalandıracağı, sizi iyileştireceği, sizi manevi anlamda tatmin sağlayacağı bir e, tutulma olduğunu gösteriyorken Mars, Venüs, Neptün uyumu da böyle hayalleriniz için gerçekten çabalayacağınızı ve günün sonunda konforunuzu, iç huzurunuzu elde edeceğinizi gösteriyor. E, Venüs'ün Plüton'la e, yapmış olduğu kavuşum biraz size acaba etkisi getirebilir, e, size vesvese verebilir. E, Satürn-Uranüs karesi de bu tutulmaya eşlik ediyor. Bu da az önce bahsettiğim gibi özgürleşmek istediğiniz bazı şeyler var ve sorumluluk almanız gerekiyor. Yani bedeninizle, kişiliğinizle, hayatınızla önemli bir konuyla alakalı yapacağınız bu başlangıç sizi oldukça e, iyi gelecek, sizi şifalandıracak. Belki de hastasınız, hani tedavi olacaksınız ve iyileşeceksiniz ya da bu hani manen de bir tedavi de gösterebilir. Böyle hayallerinizin peşinden bu dönemde e, koşuyorsunuz, iyi koşuyorsunuz, kendinize güveniniz. Tam e, sadece ufak bir acaba hani vesvesesi var. E, buna dikkat edin, bunu çok fazla önemsemeyin. E, neyin doğru neyin yanlış olduğunu hayat size bir şekilde gösterecektir ve bu başlangıç e, size oldukça pozitif etkiler kazandıracaktır. Şimdi Dolunay'a gelelim. E, Dolunay yirmi dört Aralık'ta İkizler Burcu'nun yirmi yedinci derecesinde gerçekleşecek. Dolunaylar uzun süredir e, süregelen bir konunun sonlanışı ya da o konuyla alakalı eksiğin, hatanın farkına vardığımız dönemleri gösterir. Dolunaylar üç hafta kadar etkilidir. Yani etkilerini biz yirmi dört Aralık'ı takip eden üç hafta içerisinde yaşıyor olacağız. Ee, sizin yedinci evinizde gerçekleşiyor bu dolunay. Yani az önceki o hata farkındalıkları ya da sonlanışlar, ilişkiler, e, sözleşmeler, ortaklıklar ya da doğru karar alma becerilerini gösteren bir alanda duruyor. Uzun süredir bir ilişkiniz vardı, artık ilişkinizi belki de bitiriyor olabilirsiniz ya da daha ileri bir seviyeye taşıyor olabilirsiniz. İşte evliliktir, sözdür, nişandır. Ya da ilişkinizde problemler vardı, artık hani bunları çözmeye çalışıyorsunuz, konuşuyorsunuz, masa, otur, masaya oturuyorsunuz, konuşuyorsunuz. Hani şöyle yapmalıyız, böyle yapmalıyız, sorunlarımızı nasıl halledebiliriz diye e, bir çözüm arayışına giriyor olabilirsiniz bu dönemde. Ya da hali hazırda bir sözleşmeniz vardı, herhangi bir sözleşme olabilir. Bu bitiyor olabilir ya da bunun maddelerinde değişiklikler söz konusu olabilir. Halihazırda bir ortağınız vardı. Anlaşamadınız. E, belki de ortaklığınız bitiyor ya da uzun zamandır kendinize bir ortak arıyordunuz. Artık bu ortağı buluyorsunuz. E, ya da ortağınızla problemleriniz vardı. Hani bitirmiyorsunuz, e, düzeltmeye çalışıyorsunuz. Hani ne yapabiliriz diye oturup masaya konuşuyor olabilirsiniz. Ya da sizin hayatınızı etkileyecek önemli olaylarla alakalı alacağınız kararları bu dönemde sorguluyor olabilirsiniz. Ya da artık bunlara netlik kazandırıp karar verme aşamasına da geçebilirsiniz. Şimdi bu e, dolunayı değerlendirecek olursak Bu sert bir dolunay. O esnada Mars Güney Ay düğümü kavuşumu var. Bu sizin öfkenizi içinize atabileceğinizi, öfke patlamaları yaşayabileceğinizi gösteriyor. Venüs Plüton kavuşumu da var. Bu da sizin hani acabacılık etkinizi tekrardan aktifleştiriyor ve bu dolunay olan güveninizi zayıflatıyor. Satürn-Uranüs karesi zaten az önce de yukarıda da bahsettiğim gibi özgürleşme ihtiyacınızı arttırıyor. Bu dolunayın tek tatlı etkisi ayın Jüpiter'le yapacağı görünüm. Hani belki etrafınızdan vereceğiniz o aşırı tepkiler e, başkaları tarafından hani sizin sakinleştirilmeniz açısından e, size destek olabilecek e, bir etki de olabilir. Hani etrafınızdan destek görebilirsiniz belki de bu süreçte. Yani ilişkinizle alakalı hani gerçekten kötü bir ilişkiniz varsa bu kavgalı e, şekilde bitebilir ya da hani evlilik aşamasına doğru gitmeyi düşünüyordunuz belki de bu kişiyle. Buna daha hazır olmadığınızı anlayabilirsiniz ve bu biraz canınızı sıkabilir. Ya da sözleşmelerde hani sözleşmelerin maddeleri pek hoşunuza gitmeyebilir. Bundan dolayı öfkelenebilirsiniz, sinirlenebilirsiniz. Ortaklığınızla alakalı da hani öfkeli bir tartışma sonucunda ortaklığınızı bitirebilirsiniz. Ya da artık ortak istemiyorum, hani bu kadar yeter aradığım diye de sinirlenebilirsiniz. Ya da karar almakta belki de zorlanıyorsunuz hayatınıza önemli kararlar alma konusunda. Böyle artık çok yoruldunuz, gerildiniz. Bunu artık böyle yeter artık dayanamıyorum diye etrafınıza da vurabilirsiniz bunun etkilerine. Aralığın asıl önemli olayına gelirsek Venüs gerileyecek. Venüs on dokuz Aralık'tan yirmi dokuz Ocak iki bin yirmi ikiye kadar Oğlak Burcu'nda gerileyecek. Sizin ikinci evinizde. Şimdi Venüs ilişkilerin, aşkın, konforun, huzurun, doğru karar alma becerilerinin gezegeni. E, gerilemesi esnasında bunlarla alakalı bir şeyi sizden tekrardan değerlendirmenizi isteyebilir. İkinci evinizde geriliyor. Yani isteyeceği aslında şey, değerlendirmenizi isteyeceği şeyler para, iş, borçlar, yeme alışkanlıkları ve boğaz bölgesiyle alakalı bir yerde. Ayrıca Venüs sizin altıncı ve on birinci evinizin yöneticisi. Günlük rutin, mücadele, sağlık, işle alakalı bir şeyi de yeniden değerlendirmenizi isteyebileceği gibi sosyal çevre, büyük planlar, büyük kazançlar ve büyük kardeşlerle alakalı da bir şeyi yeniden değerlendirmenizi isteyebilir. E, parasal anlamda bütçe disiplinine gitmeniz gerekebilir. Harcamalarınıza dikkat etmeniz gerekebilir. İş yerinde hani zam bekliyorsanız biraz daha beklemenizi tavsiye ederim. E, ya da borçlarınızı hani yapılandırmaya e, da gidebilirsiniz bu dönemde. Bunları da dengeye e, sağlamanız gerekiyor bu dönemde. Yeme alışkanlıklarınıza ve boğaz bölgenize de dikkat etmeniz gerekiyor. E, yine sosyal çevre, büyük planlar, büyük kazançlar ya da büyük e, abileriniz, ablalarınız, kardeşleriniz ya da so- e, arkadaşlıklarınız varsa e, bunları da bir değerlendirme yapmanın zamanı geldi. Ama asıl en önemlisi altıncı evin de yöneticisi olduğu için günlük rutin, mücadele, sağlık ve iş konuları. Hani özgürleşmek istiyordunuz, evet. E, sorumluluk almanız gerekiyor ve bu Venüs de hani sizi şey yapıyor. Hani bir değerlendir kendini. Ee, acaba gerçekten bu sene bunu doğru yaptın mı?
Ya da eksikliklerin, hataların neler? E, bunları fark et, bunlara karar ver ve artık bunlar için harekete geç diyor olabilir. E, altıncı evdeki etkisi oldukça sizin için mühim. E, bunu tekrardan değerlendirmeniz, kendinizi ölçüp biçip tartmanız gerekiyor bu dönemde. Şimdi ayı toparlayacak olursam, Satürn-Uranüs karesiyle beraber özgürleşmek istediğiniz, e, sizi böyle zorlayan e, günlük rutinlerde, e, işlerde bazı özgürleşme ihtiyacınız var ve bunları çözmek için sorumluluk almanız gerekiyor. E, tutulmayla beraber ve dolunayla beraber aslında ben ve sen e, konuları ön planda, taze başlangıçlar ve sonlanışlar var. E, başlangıçlar güzelken e, sonlanışlar biraz sert olabilir. Bu ikisinin arasında bir acaba etkisi olabilir. Venüs'ün gerilemesiyle beraber de hayatın daha maddi yönlerinde e, bir tekrar değerlendirilmesi gereken bir mevzu var. Ayrıca bu mevzu e, bu Satürn-Uranüs karesini de etkiliyor olacak. O yüzden dikkat etmenizi tavsiye ederim. Bu ayın gündemi böyleydi. Dilerim sizin için güzel geçer. Ocak iki bin yirmi iki burç yorumlarında görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Yukarıda ve aşağıda linkler var. Hoşça kalın.